Merhabalar. 10. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınav sorularının çözümlerini yapıyoruz. Şimdi birinci sorumuz yatay doğrultuda. Hemen şurayı çizelim. Bakın, göz ardı ettiğiniz yer şurası. Dedim ki şu derste sabit hızla yazıyorsa en önemli şeydir. Evet, 10 metre bölü saniye sabit hızla giden T eşittir 0 20 metre konumunda bulunan otomobilin grafiklerini çiziniz. Şimdi arkadaşlar, yani buradaki kareleri bilerek verdik. İstediğiniz yere yazabilirdiniz. Atıyorum burası 5, burası 10 olsun. Şurası 10 olsun. Sabit hızla hareket diyor arkadaşlar. Şunu yapacaktınız sadece. Yani 1, 2, 3, 4, 5'e gerek yok. Hatta şöyle biraz da büyütelim, böyle kalınlaştıralım. Evet. Şunu çizmeniz yetiyordu arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Ama şunu çizenler var. Aman Allah'ım. Yani soruyu okumamayla alakalı. Sonra fizik zor demeyin arkadaşlar. Evet, maalesef dikkat eksikliği. Şimdi gelelim. T eşittir 0 anında 20 konumunda olan diyor. Yine bunun için isterseniz burayı 20 alın. İsterseniz burayı 20 alın. Fark etmez. Şurayı 20 alalım. Sonra 10 metre ile gittiği için her saniye 10, 20, 30, 40, 50 şeklinde burayı bu şekilde yazabilir. Şuraya da 70 yazsanız, şuraya da 5 yazmanız yine yeterli arkadaşlar. Bunlarla ilgili de yine benzer sorular çözdük, koyduk. Şimdi yine kitaptaki bir soruyla devam ediyoruz. Bakın yine sabit hızlarla diyor. Sabit hızlarla demiş. Birisi 5, birisi 6. 5 saniye için VT grafiğini çiziniz demiş. Şurada şöyle bir şey yapabilirdiniz. Ya da ben şöyle yapsam daha iyi olacakmış. Şu T'yi neden böyle yapmışım? Bir anlık dalgınlıkla herhalde böyle oldu. Fark etmiyor aslında. Yani bilen arkadaşlar uyardılar sınavda. Bilmeyenler zaten farkına bile varmadı maalesef. Şuraya ne yaptık? Bunu sınav derste de çözmüştük. Birisi bakın sağa doğru 5, yani artı 5 ile, öbürü eksi 6 ile sabit hızlarla gidiyor. Şöyle bir şey yapabilirdiniz. Bakın birisi için 5, öbürü için 6 ya da Ben böyle verdim diye şöyle yapanlar oldu. Demiş ki şurası 5 olsun. Bir saniye. Şurası 5 olsun demiş. Burasını da 6 yapmış. Şuraya yazmış. Demiş ki 5, buraya da 6, şuraya batı yazmış. Ne kadar? Bak, öğrendiğini nasıl anlıyorsun? Buradan anlıyorsun. Böyle yapmış çocuk. Mükemmel. Yani benim yanlış demeyeyim de o hatayı çok rahatlıkla düzeltebiliyor. Bu öğrenmiş öğrenci işte. Şimdi gelelim XT'ye. XT'de ne diyoruz? 8. saniyede aralarında ne olur? İşte 8. saniyede XT'yi çiziniz. 5.'deki saniye. Bunun aynısını kitapta var zaten. Çözdük arkadaşlar. Şöyle yapacaktınız. Biri sağa biri sola gidiyor. O zaman diyecektiniz ki bu arkadaş 8 saniyede şöyle gider. Şöyle yapın ya da fark etmez. Öbür arkadaş da 8 saniyede böyle gider. Yapsanız yine şurada 8'i buldunuz. Buraya ne diyeceksiniz? 5 kere 8 bayağı zor bir problem. 6 kere 8 burası da zor bir problem, yani 6 kere 8 48. Aralarında ne oldu? 88 metre oldu. Grafiği de çizmiş oldunuz zaten. 5. saniyede aldığı yolu bisikletli kaç saniyede alır diyor. Birinin hızı 5. Öbürünün hızı 6. Bunun 5 saniyede aldığı yolu bu arkadaş 6 saniyede alır. Bunu da bu şekilde yazabilirsiniz yani. Bu kadar takılmanıza gerek. Güzel okumanız gerekiyordu arkadaşlar. Okumada problem. Evet, okumada yine problem yaşadık. Şurada bir fake atmıştık. Bunu da söyledim size daha önceden. Şimdi artı 4 ile açılış yapıyoruz. Artı 12 ile açılış yapıyoruz. Artı 2. Vallahi şimdi şunu 6, 8, 10, 12, 14, 16. Buraya geldiğinizde 20 ve 24 yazıyorsunuz. Tek dikkat çekmemiz gereken yer burası. Artı 12'yi de eksi 3 ile örüntü yapıyoruz. Ne oldu? 9, 6, 3, 0, eksi 3, eksi 6, eksi 12, eksi 18 ile bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ve 10 saniyedeki yer değiştirmeleri buradan yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle 24'te bitiyor arkadaşlar. Bakın. Yani buraya yazdınız. Şimdi şuraya geldik. Şöyle çizgiyi çizdim.
Dedim ki şurası 10. saniye olsun. Şurası ne oldu? 24. Pardon. Bir an 4'ten başlayacağız. Şöyle yapın. Büyütmem lazım. Ben de görmüyorum. Şöyle yapıyoruz. 10. saniye. Burası 4. Burası 24. Ne dedik? Yer değiştirme. Şuradaki dikdörtgen ve yamukların alanıyla ya da yamuğun ya da üçgenin, dikdörtgenin. Burası ne oldu? 40 oldu. Artı 40 metre. Şimdi şurası üçgen var. Burada 20 var. 24'ten 4'e. Burada da 10 var. 200'ün yarısı 100 metre. Buranın yer değiştirmesi için ne diyeceksiniz? 140 metre diyeceksiniz. Buraya geldik. Bomba burası. Artı 12'den eksi 18'e düşüyoruz. Nasıl yapabilirsiniz? 12 ile 18 ne olur? 6 ile şey yaparsa 6 ya da 4 ile diyelim. Şöyle yaptık. 3 ile mi diyelim? 3 ile diyelim hadi. Burası 12 olsun. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Şurası da 18 olur. Yani 6 da yapabilirsiniz. Fark etmez. Hızımız ne oluyor? 10 saniyede atıyorum. Şurası olsun. 10 saniyede hızımız 1, 2, 3, 4. saniyede 0'a gelecek. Sonra böyle yapacak. Şuraya bakalım. 4. saniyede 0 yaptı. Şuraya 4 yazacaksınız. Olay bundan ibaret. Şurası böyle oldu. Burası 18. Şurada ne var? 6 var. Burada ne var? 4 var. 4 tane 12 48. Yarısı ne yapar? Artı 24. 6 tane 18 ne yapar? 72. Yarısı kaç yapar? Eksi 36. Yer değiştirme ne olacak? Artı 24 eksi 36'dan eksi 12 metre. Bu da bu. Yer değiştirmesi. Bomba soru buydu. Gelelim buna. Şimdi bakın.
Hızlanan hareket yapıyoruz. Hızlanan hareket yapınca bu sefer ne dedik? İvmemiz sabit olacaktı. Şimdi ivmeyi hesaplayalım ilk önce. Bir onu görün. Ne diyeceğiz? İvme neydi? İvme neydi? Sınavdan önce de çok tartışıldı. 12'den 0'ı çıkıyorum. 18'den 0'ı çıkıyorum. Ne çıktı? 2 bölü 3. Dedik ki sınavda artık 11'lerde bu konular anlatılırken 2, 4, 6, 8, 1, 2, 3, 4, 5 kullanılıyor ama artık yeni müfredatta sizde küsuratlar kullanılıyor diye alın size küsurat. Çok önemli değil. İstediğiniz yere şöyle düz çizgiyi çiziyorsunuz. Tabii çizgimizin şekli buna dönecek. Buraya böyle çiziyorsunuz. Ve buraya yazacağınız hareket şu. 2 bölü 3. Bu kadar. XT'ye geldiğimiz zaman işte parabol olan kısım burasıydı. Şuradaki üçgenleri buldunuz. 6 kere 4 24'ten yarısı 12. Şöyle parçalara böldüğümüz zaman buralar neydi? Otomatikman 12. 6'ya 4'ten 24. 6'ya 8'den 48. Dolayısıyla bizim konuğumuz 0, 12, 48 ve 108 şeklinde olacak. Ve grafikte de çizeceğimiz değerler buydu. 0, 12, 48. Şuraya da 108 yazın. Fark etmez ya da şunu yazsanız o da yeterli. Ve süre içinde ne yapıyorsunuz? 6, 12, 18'de yazabilirsiniz. 6, 12, 18. Şurası 18 olsun. Burası 12, burası 6 olsun. 48 ile 12'yi birleştirirseniz 6 ile de 12'yi şu şekilde parabolü çizseniz o da yeterli. Yani burada parabol olduğunu göstermeniz yeterli. Bir de şurada 48, 12 ve 108'i yazmanız yeterliydi arkadaşlar. Bu da sizlere. Gelelim en kolay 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 olan soruya. Dedik ki serbest düşmede kütleyle bizim işimiz yok. İsterseniz tır atalım aşağıya, isterseniz pimpon topu, isterseniz bowling topu. Bunun <coughs> videosunu da attım ben size. Şimdi dolayısıyla bakın G eşittir 10 için demiş. Serbest düşürün. Bakın serbest düşsünler. Ne olacak? Şuraya 10 yazacaksın. 20 yazacaksın. 30 yazacaksın. 40. Bu arkadaş da 10 ile başlamış. Kitapta da var bu. Ne yazacağım o zaman buraya? 20, 30, 50. Bu kadar zordu. Yükseklikte ne dedik size? 5, 15, 25, 35, 45, 55 diye iniyor. O zaman 10. saniyede bir T saniyede ne düşecek bu arkadaş? 5 düşecek. Sonra ne düşecek? 15, 25, 35. Yine bu arkadaş hızı 10'du. O zaman bir aşağı iniyorsunuz. 15, 25, 35, 45 yazacaksınız. Ve bu iş bu kadar. Bu kitapta çözümlü soruydu. Bunun daha değişiğini 0, 10, 20, 30'lu olanını yine ben size yapmıştım, hatırlatırım diyeyim. Şimdi gelelim <clears throat> 2.3'lü bir sorumuz vardı. Dedik ki 2.3 saniyenin karesini alın dedik ve kimse alamamıştı. Yani toplasan 10 kişi almıştı. 160 kişi işte kaç? 170 kişi var. 170'te 10 kişi becerebilmişti. Ve dedim ki ben size 1.1'den 2.9'a kadar bu işi yapın. Ben de size 3.4 verdim. 3 mü 4 saniye mi diye soruyorsun. Yani bu soru değil de yani seviye maalesef bizi üzüyor arkadaşlar. 3,4 ile 3 ve 4 saniyeyi ayırt etmek çok sıkıntılı. Şimdi 3,4'ün karesini alırken 4 kere 4 16, elde var 1, 3 kere 4 12, 13, 3 kere 4 12, 3 kere 3 9, 1 de elde var 10, 6, 5, 1, 1 yazdıktan sonra bakın şurada iki tane virgülün sağında var. Onun için virgülü ikinciye atıyoruz. 115 bulan da var arkadaşlar maalesef. 1156 bulan da var. Yani 11.56'yı saymadım, sayacağım. Onları da size derste söyleriz. 11.56 çıktı. Buna göre kuyunun derinliği diyoruz. 1 bölü 2 GT kare. Zaten G yukarıda size 10 vermişiz. Bütün hepsinde de 10. Dolayısıyla burada ne oldu? 5 çarpı 11.56. Buradan da 5 kere 6 30. Elde var 3, 25, 28. Virgül attım bakın. Elde var 2. 5 kere 1 5. 5 kere 1 5. 57, 80 çıkıyor. Taşın suya çarptığı andaki hızını hesaplayınız. V eşittir G çarpı T'de arkadaşlar. 3,4'ü 10 ile çarpıyorsunuz. Bayağı zor bir çarpma işleminden sonra böyle bir sayı çıkıyor. Keşke bunu 2.6 yapsaymışım ya. Eskişehir olurdu.
Evet, bir dahaki sefer öyle denk getiririz. Evet. Bu daha da kolay sorulardan. Yerden 20 metre demişiz. Yani arkadaşlar yani şurada şunu yazıyorsunuz. Ya H 20 metrekare 5 T kare ile bulunuyor dedik. 4 eşittir T kare, T eşittir 2 saniye. Ne dedik? T'nin yanına bir sıfır koyuyordunuz. 20 metre bölü saniye diyordunuz. Bakın A'da 2 saniye bulduk. B'ye direkt ya da şunu yazabilirsiniz. G çarpı T'den 2 çarpı 10 bayağı bir zor. Evet, 2 kere 10 düşünmek lazım. 2 kere 10 20. Evet. Şimdi tam tersini istiyoruz. Yani Berk buradan V0 0 ile bırakmış Enes Zeka'yı ve top 5 ve 15 metre düşerek buraya gelmiş. Çarptığında ne oldu hızı? 20 metre bölü saniye, 2 saniye sonra. Tam tersi topu buraya atabilmek için, yani 20 metre yukarıya atabilmek için hızının ne olması lazım? Yine 20 olması lazım. Yani yazacağınız şey buydu arkadaşlar. Yani sorunun içinde cevabı veriyorum. Cevabın içinde başka bir cevabı veriyorum. A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı hepsi birbirinin içinde. Diyecek bir kelime yok arkadaşlar maalesef. Böyle. Yani şunu bu kitaptan, bu soru kitaptan, bu soru da kitaptan da yanılmıyorsam ya da benzeri var. Bu sorular kitaptan. Bakın bu soru da kitabın içinden. Bu kitabın içindeki şeyi, şuradaki 4 ile 12'yi ben salladım. Artı 2 ile eksi 3'ü yine ben salladım. Şurada da 8 ile 10'u ben yaptım gıcıklığına. Bu yine kitaptaki soru, bu yine kitaptaki soru arkadaşlar. Maalesef <clears throat> üzülüyor insan. Umarım ikinci sınavda başarılı olursunuz. Kitabın içindeki etkinlikleri, benim derste anlattıklarımı dinlerseniz zaten bu dersi geçiyorsunuz. Ama derste dinleme. Etkinlikleri yapma. Yapmış gibi görün. Karala. Yanlış yanlış grafikler çiz. Şimdi bana fotoğraflarını attınız. Video şeylere. Baktık. Benim hiçbir şekilde anlatmadığım şeyleri yani nasıl olsa kontrol etmez tarzında bir düşünceyle yamuk yumuk şekiller çizdiniz. Sınavda da o şekilleri çizdiniz ve ters köşeye yattınız maalesef.